Merhaba sevgili izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli, ekşili köfte çorbası yapacağız. Evet, ben sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifimize geçelim. Hemen şöyle leğenimizin içerisinde beş yüz gram e, kıymam var sevgili arkadaşlar. Biraz kıymam yağlı ama sizler bu tarifimi yaptığınızda mutlaka böyle orta yağlı olsun. Evet, hemen şimdi şöyle kıymamızın üzerine dört yemek kaşığı ince bulgur, şöyle bir tane küçük soğanımı rendeledim. Biraz da suyunu sıktım. Fazla suyunu koymayalım arkadaşlar. Köftemiz sonra acı olur. Evet, burada şöyle üç diş sarımsağımız var. Bir tane yumurtamızın şöyle akı, şöyle yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz. Şöyle ben e, ne kadar bazen bu malzemelerle yaptığımızda sevgili arkadaşlar köftelerimiz dağılabiliyor. Ben o yüzden şöyle elimle e, köfteleriniz şöyle taş gibi olsun diye hemen bir yemek kaşığı da un ekledim. Evet, şimdi güzel bir şekilde hemen şöyle harcımızı yoğuralım. Hem biraz un eklediğinizde köfteleriniz dağılmaz, taş gibi olur. Hem de e, çorbanıza böyle birazcık kıvam verir sevgili arkadaşlar. Şimdi ben güzel şöyle bir iyice özleşene kadar yoğuracağım. Evet, buzluktan çıkardım. Kimisi çözülmüş kıymamızın, kimi yerleri de çözülmemiş. Sevgili arkadaşlar, şöyle köftemi güzel bir dört beş dakika yoğurdum. Bakın güzel bir şekilde toparlandı. Hemen şöyle bir ellerimi yıkayayım. Sizlerle birlikte minik minik köftelerimizi yuvarlamaya başlayacağız. Evet, şöyle hemen köftelerimizi koyacağımız tabağımı unladım. Şimdi minik minik köftelerimizi şöyle yuvarlayalım.
Sevgili arkadaşlar, bütün köftelerimi yuvarladım. Her tabağıma şöyle aldıkça üzerine de çok az un serptim ve şöyle salladım birbirine yapışmaması için. Yuvarladıktan sonra buzdolabına kaldırdım köftelerimi. O arada buzdolabında beklerken köftelerimiz, ben şöyle iki tane orta boy patatesimi doğradım ufak ufak. Bir, iki tane de şöyle havuç doğradım arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ocağımıza geçelim ve bu güzel çorbamızı pişirmeye başlayalım. Evet, şöyle köftelerimiz rahat pişmesi için geniş bir çorba tenceremi elimin önüne aldım. Hemen altında yaktım arkadaşlar. Şimdi çorbamızı hemen pişirelim. Şöyle elimdeki tahta kaşığımla iki tahta kaşığı sıvı yağımızı tenceremize şöyle alalım. Evet, hiç beklemeden iki tane doğradığımız ufak ufak havuçlarımızı şöyle tenceremize ekleyelim. Ve kısık ateşte bir üç dört dakika güzelce sevgili arkadaşlar kavuralım. Evet, havuçlarımız şöyle kavrulmaya başladı. Hemen bu aşamada ocağımızın altını kısıyoruz. Şöyle kapağını da kapatalım. Çünkü havuçlarımız sert olduğu için önden şöyle biraz kavuralım, yumuşasın. Şöyle kapağını kapatalım. Evet, şöyle önden güzelce havuçlarımızı kavurduk sevgili arkadaşlar. Şimdi bu aşamada hemen şöyle doğradığımız patateslerimizi ekleyelim. Sadece patateslerimizi şöyle bir dakika kavurmamız yeterli olacak. Evet, patateslerimiz, havuçlarımızı önden kavurduk. Şimdi ocaktaki ısınan suyumuzdan şöyle çorbamızın suyunu ekleyelim. Yine ocağın kenarında sıcak suyumu bulunduracağım arkadaşlar. Baktım eksik geldi, azaldı. Tekrardan sıcak su ilavesi yapacağız.
Patateslerimiz, havuçlarımız içinde yumuşasın, kaynasın. Sevgili arkadaşlar, havuçlarım, patateslerimiz yumuşamaya başladı. Böyle çok da aşırı pişirmeyelim. Çünkü hem köfteyle e, pişecek hem de terbiyesini ekledikten sonra pişecek. O yüzden fazla da içinde dağılmasın. Ben şöyle ikisinin tadına baktım. Artık yumuşamaya başlamış. Hemen bu aşamada şöyle sizlerle beraber yapmış olduğumuz köfteleri ekleyelim. Mutlaka böyle her yaptıkça unlayın. Hem birbirine yapışmaz köfteleriniz hem de sevgili arkadaşlar böyle unlu olduğu için çorbanızı da yoğunlaştırır. Evet, şöyle kısalım. Köftelerimiz de pişerken biz de hemen çorbamızın terbiyesini hazırlayacağız. Evet, şimdi çorbamız kaynarken biz de sizlerle birlikte terbiyemizi hazırlayalım. Şöyle orta ateşte kapağını da aralı tutalım. Çorbamız kaynasın. Biz de terbiyemizi hazırlayalım. Evet, çorbamız ocakta pişiyor. Biz de hemen sizlerle birlikte ekşili köfte çorbamızın şöyle terbiyesini hazırlayalım. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Şöyle bir tane yumurtanın sarısını ayırmıştım. Akını köftemizi yoğururken kullandık. Sarısını da şöyle hemen terbiyemiz için kullanıyoruz. Burada da küçük bir tane limon suyumuz var sevgili arkadaşlar. Eğer limon büyükse yarısını kullanın. Şimdi güzelce şöyle pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştıralım. Gerçekten çok güzel bir çorba tarifi sevgili arkadaşlar. Eğer ki ben şimdi bu köftenin çorbasını yapıyorum. Eğer yemeğini yapmak istiyorsanız, ana yemek olarak yapmak istiyorsanız aynı tarifte sadece suyunu biraz eksik yapacağınız. Yani eksik ekleyin. O zaman da şöyle güzel bir pilavların yanında ana yemek olur. Bilginiz olsun. Ama ben biraz fazla suyunu koyup çorbasını yapacağım. Böyle misafirleriniz geldiğinde gerçekten davet sofralarına yakışan bir çorba tarifi. Sevgili arkadaşlar, köftelerimiz beş altı dakikadır şöyle kısık ateşte kaynıyor. Hemen bu aşamada yapmış olduğumuz terbiyemizi de ekleyelim. Şimdi terbiyemizi eklemeden önce şöyle çorbamızın suyundan alalım ki yoğurdumuz kesilmesin.
Ben biraz bugün çorbamı fazla yaptım. Çünkü annem rahatsız. Hemen e, babamgile de götüreceğim, anneme götüreceğim sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle ekliyoruz artık terbiyemizi. Hemen bir taraftan da karıştıralım ki şöyle kesilmesin. Hemen şöyle kasemizde çalkaladım. Evet, ben şöyle biraz çorbamıza karabiber ekleyeceğim. En son artık ocağımın altını kapatınca e, tuz atacağım arkadaşlar. Evet, şöyle çok az şöyle karabiber. Şöyle biraz yine pul biber. Ve bir de çorbamızın acı olması için şöyle kendi bahçemizden kuruttuğumuz acı biberden de ekleyeceğim. Şimdi terbiyemizi de ekledikten sonra şöyle bir kısık ateşte bir beş altı dakika tekrardan çorbamızı kaynatıyoruz. Sevgili arkadaşlar, çorbamız kaynayana kadar böyle karıştırdım ki içindeki yoğurdumuz kesilmesin. Bakın şöyle köftelerimi sizlere göstereyim. Gerçekten hiç parçalanmadı, dağılmadı, taş gibi. Mutlaka böyle köftelerinizi yaparken az da olsa un ekleyin arkadaşlar. Çünkü kaç kere ben böyle yumurta e, ekleyip işte ince bulgur ekleyip yoğurdum. İçinde köftelerim dağıldı. Yani böyle güzel dağılmamasını istiyorsanız biraz un ekleyin, güzelce yoğurun sevgili arkadaşlar. Uzun uzun yoğurduğunuz zaman da en azından kıymalar birbirini tutar. Şimdi ben artık kaşığımı çıkaracağım. Sürekli karıştırmayalım. Şöyle bir beş altı dakika kaynarsa artık çorbamız hazır. Sevgili arkadaşlar, ekşili köftemiz çok güzel bir şekilde pişti. Yani çorbamız artık hazır arkadaşlar. Evet, bence kıvamı da çok güzel oldu. Ben şöyle bu aşamada artık en son olarak şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Ocağımızın altında kapatalım. Biraz önce de söylediğim gibi eğer ana yemek olmasını istiyorsanız yine aynı tarifimi uygulayın. Sadece suyunu biraz az ekleyin arkadaşlar. Arasındaki fark sadece suyu, yani su miktarı. Evet, şöyle çorbamız mis gibi oldu. İçindeki köftelerimiz hiç dağılmadı, taş gibiler. Şimdi bu aşamada ben şöyle arzuya göre, isteğe göre, şimdi maydanozu seven der ki ay maydanoz ekledin çok güzel oldu. Sevmeyen de der şimdi bu maydanozu ekledin gerçekten tadını bozdun diye düşünenler de olabilir. İsteğe göre arkadaşlar ben şöyle küçük bir tutam maydanoz da ekledim.
Evet, biraz da acı oldu. Acı biber attığım için mis gibi çorbamız oldu. Şöyle bir iki üç dakika dursun. Sizlere bir de kasede göstereceğim ne kadar güzel olduğunu, lezzetli olduğunu. Sevgili arkadaşlar, çorbamı şöyle bir dört beş dakika güzel bir şekilde dinlendirdim. Şimdi sizlere şöyle bir de kaseye alırken göstereyim. Evet, mis gibi çorbamız oldu. Gayet tadı, tuzu, acısı çok güzel olmuş. Bence kıvamı da güzel sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle mutfağımızda gerçekten hem kendinize yapabileceğiniz hem de böyle misafirlerinize yapacağınız çok güzel bir ekşili köfte çorbası hazırladık. Evet, ben çok beğendim. İnşallah sizler de tarifimi denediğinizde severek beğenerek içersiniz. Evet, bugün de bir tarifimin sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam, tarifimi beğendiyseniz hem kaydetmeyi hem de sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.